Merhaba, bugün sizlerle beraber hayatımızın en önemli unsurlarından biri olan fakat çoğu zaman göz ardı edilen bir konuyu ele alacağız. Mesleki yetersizlik sigortası. Birçok kişi bu sigortanın önemini yeterince kavrayamıyor. Ancak hayatımızın bir noktasında beklenmedik bir hastalık ya da kaza sebebiyle çalışamaz hale gelebiliriz. İşte bu durumlar için mesleki yetersizlik sigortası bir can simidi işlevi görüyor. Meslek hastalığı ya da kaza sonucu çalışamaz hale gelmenin getireceği finansal zorluklardan korunmanın en iyi yolu, erken davranmak ve doğru bir mesleki yetersizlik sigortası poliçesi seçmektir. Piyasadaki karmaşık seçenekler arasında kaybolmak yerine sizin ihtiyaçlarınıza en uygun çözümü birlikte bulabiliriz. Bize ulaşın, size özel mesleki yetersizlik sigortası teklifi hazırlayalım. Çünkü sizin geleceğiniz ve güvenliğiniz bizim için önemli. Ancak unutmayın, her sigorta gibi mesleki yetersizlik sigortası da kişisel durumunuza göre şekilleniyor. Yaşınız, mesleğiniz ve sağlık durumunuz sigorta primlerinizi etkileyen faktörlerden bazıları. Eğer bin dokuz yüz altmış bir sonrası doğduysanız, devletin sağladığı mesleki yetersizlik korumasından yararlanamıyorsunuz. Bu nedenle özel bir mesleki yetersizlik sigortası edinmek sizin için ekstra bir güvence anlamına geliyor. Bu sigortanın sağladığı temel avantaj, eğer mesleki yetersizlik durumu gerçekleşirse, sigortanın belirlenen bir miktarda aylık ödeme yapmasıdır. Bu ödeme, yaşam standartlarınızı korumanıza yardımcı oluyor. Ancak sigorta şirketlerinin sağlık durumunuzu detaylı bir şekilde inceleyeceğini unutmamalısınız. Bu, sigorta primlerinizin belirlenmesinde önemli bir faktör. Son olarak, bir mesleki yetersizlik sigortası seçerken en uygun teklifi bulmanızda size özel hizmetler sunabilecek bir ortağa sahip olmanın önemi büyük. Doğru seçimi yapmanıza yardımcı olmak için buradayız. Bu süreçte herhangi bir sorunuz olursa uzman ekibimiz her zaman yardımcı olmaya hazır. Direkt olarak bize ulaşarak ihtiyaçlarınıza en uygun mesleki yetersizlik sigortası teklifini alın.